Evet sevgili arkadaşlar, yirminci föyümüzde size e, rüzgarın hızını anlatacağım. Öncelikle rüzgar nasıl oluşur ondan bahsetmek istiyorum. Eğer bir noktada basınç e, fazla ise, yüksek basınç, başka bir yerde basınç az ise ortaya çıkan ortaya bu basınç farkını kapatmak için bir hava hareketi çıkıyor. Ortaya çıkan bu harekete biz rüzgar diyoruz. Eğer iki nokta arasında basınç farkı yoksa asla rüzgar oluşmaz. Rüzgarın hızını ölçen alet anemometre olduğunu hatırlatalım ve rüzgarın hızını etkileyen faktörlere geçelim. Bunlardan birincisi basınç farkıdır. Basınç farkı ne kadar artarsa rüzgarın hızı da o kadar artar diyoruz. Zaten rüzgar basınç farkı sonucu ortaya çıkan bir hava hareketi idi. Aşağıda örnek bir ve örnek ikide çok güzel bir şekilde bu nokta sorulmuş. Örnek birde rüzgar en hızlı hangisinde eser diyor. Bu, burada verilen değerlere bakıyoruz ve tek tek basınç farklarını buluyoruz. E şıkkında basınç farkı yirmi dört milibarla en fazla olacaktır ve cevap seçeneğimiz E şıkkı olur. Örnek ikide ise rüzgar en fazla ve en, en yavaş hangisinde eser diye soruyor. Rüzgarın hızı, hızlar arasındaki farkın, basınç farkı arasındaki farkın en fazla olduğu bir ve altı arasında iken en az üç ve dört arasında iki milibar gibi görüyoruz ve cevap seçeneğimiz o şekilde D şıkkı oluyor. Rüzgarın hızını etkileyen bir diğer faktör de basınç merkezleri arasındaki uzaklıktır. Eğer uzaklık fazla ise iki merkez arasında sürtünmeyle rüzgar hız kaybeder diyoruz. Şurada bir ve iki numaralı bölgede basınç farkları aynıdır. Fakat uzaklıkların farklı olduğunu göreceğiz. ikinin daha kısa, birde ise uzaklıkların uzaklığın daha fazla olduğunu görüyoruz. İşte bu uzaklığın fazla olmasıyla sürtünmeyle hız kaybediyor ve bir numaralı yerde rüzgar daha yavaş eserken iki numaralı yerde rüzgarın daha hızlı estiğini söylüyoruz. Yine örnek üç ve dört bununla ilgili olacaktır. Örnek üçte hangisinde rüzgarın esme hızı diğerlerine göre daha azdır derken uzaklığın en fazla olduğu yere bakıyoruz ve en fazla üç numara ile C seçeneği olacaktır. Peki şurada örnek dörtte <coughs> rüzgar hızlarının en fazla olandan aza doğru sıralayınız. Rüzgarın hızları, hızı en fazla olan bir olmasının sebebi daha kısa mesafede bu basınç farkını görüyoruz. Daha sonra üç ve daha sonra iki olduğunu görüyoruz. Peki sürtünme ve rüzgar hızı arasındaki ilişki nedir? Sürtünme arttıkça rüzgarın hızının da azaldığını söylüyoruz. Mesela eğimli engebeli bir bölge düşünelim. Burada rüzgarlar sürtünmeyle daha çok hız kaybeder. Fakat düz bir ovada sürtünme azalacağı için rüzgarın daha hızlı estiğini söyleyebiliriz. Mesela Konya Ovası, mesela Harran Ovası gibi. Ayrıca bitki örtüsünün fazla olduğu, gür olduğu, ormanların olduğu yerlerde yine sürtünme fazla olacağı için rüzgarın hızı azalır. Peki rüzgar bu özelliklere göre nerede daha hızlı eser? Denizlerde daha hızlı eser. Sürtünme azdır. Çöllerde bitki örtüsü azdır. Rüzgar daha hızlı eser. Ovada ya da bir boğazda rüzgarların daha hızlı estiğini söylüyoruz.
Rüzgarın e, hızı üzerinde bitki örtüsü e, ve yer şekillerinden bahsetmiştik. E, örnek beşte güzel bir soru sorulmuş. Bize verilen sıcaklık yağış grafiklerinin hangisinde rüzgarın hızının daha az olduğu söylenebilir? Biz bitki örtüsünün gür olduğu bir iklimi aramalıyız ve bu e, E şıkkında vardır. Her mevsim yağışlı okyanusal iklimin bitki örtüsünün daha gür olduğunu söylersek bu bölgedeki ormanlar itibariyle rüzgarın hızının da az olduğu sonucuna ulaşırız. Dünyanın kendi ekseni çevresindeki hareketi rüzgarın hızını etkiler mi? Dünyanın günlük hareketi ekseni çevresindeki hareketi rüzgarların sapmasına yol açıyordu. Sapmadan bahsetmeliyiz. Bu sapma hızı ne yapar? Hızı azaltır diyoruz. Evet, rüzgarın hızını etkileyen faktörler e, bunlar. Rüzgarların yönünde, yönünü etkileyen faktörlere e, kısaca bakıyoruz. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketi, günlük hareketi rüzgarların yönünü etkiler mi? Bu soruyu cevaplandırmalıyız. Rüzgar, dünyanın günlük hareketi sonucu e, rüzgarlar ekvatordan kutuplara doğru giderken ya da kutuplardan ekvatora doğru bu dönüş e, sonucu kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede ise sola sapmaktadırlar. Bu da yönün etkilenmesi anlamına gelir. Örnek altı e, bu e, nokta için güzel bir soru teşkil ediyor. Yukarıda verilen basınç merkezi ile aşağıdakilerin hangisi kesinlikle söylenebilir? E, bu verilen şekilde bu bölgenin yüksek basınç olduğunu anlayabiliriz. Çünkü merkezden çevreye doğru bir hareket söz konusu. Fakat bu hareket hareket yönünün sağına doğru sapma yaptığını bize gösteriyor ve bu kuzey yarımkürede olduğunu gösteren bir bilgidir ve C şıkkına bu nedenle kesinlikle ulaşabiliriz. Rüzgarın yönü üzerinde etkili olan bir diğer etken ise kara ve denizler arasında oluşan sıcaklık farkıdır. Bu sıcaklık farkı basınç merkezlerinin yer değiştirmesine sebep olmaktadır ve yön bu şekilde etkilenmektedir. Mesela gece kara ve denizlere baktığımız zaman karaların daha soğuk, yüksek basınç, denizlerin daha sıcak, alçak basınç olduğunu görüyoruz ve rüzgar her zaman yüksekten alçağa eseceğine göre karadan denize doğru eser. Bu bir kara meltemidir. Fakat gündüz olduğu zaman e, sıcaklık farkı sebebiyle basınç merkezleri de yer değiştirir. Şöyle ki gündüz karalar daha sıcak olacağından alçak basınç, denizler daha soğuk olacağı için yüksek basınç ve rüzgar e, yüksek basınçtan yani denizden karalara doğru eser. Aynı şey yıllık sıcaklık farkıyla muson rüzgarları için de söz konusudur ve bunlar e, muson rüzgarları da yaz ve kış yön değiştirirler. <coughs> Yer şekilleri rüzgar yönü üzerinde etkili midir sorusuna cevap arayacağız. Evet, etkilidir. Özellikle dağların uzanışı, vadiler rüzgarları kanalize ederler ve yönü üzerinde etkili olurlar. Çanakkale Boğazı'nı burada görüyoruz ve Çanakkale Boğazı üzerinde rüzgarların bu boğazla birlikte daha çok boğaza uygun bir şekilde estiklerini görüyoruz. Özellikle güney batıdan estiklerini görüyoruz. Yine kuzeyden gelen rüzgarlar bu boğazla karşılaşınca bu yönde kanalize olurlar ve kuzeydoğudan güneybatı yönünde eserler. Ve Çanakkale e, Boğazı'ndaki e, rüzgar frekans gülünün de bu boğazın yönüne paralel bir şekilde, yani kuzeydoğu, güneybatı yönünde olduğunu görürüz. Peki eğer arazi düz olsaydı rüzgar gülü nasıl olurdu? Hakim rüzgar yönü nasıl olurdu? O zaman her yönden aynı sıklıkta rüzgar esebilirdi diyoruz ve aşağı yukarı uçurtma gibi bir şekle sahip olabilirdi. Mesela Konya Ovası, mesela Harran Ovası gibi. Yer şekilleri ve hakim rüzgar yönü arasındaki ilişkiye dair çok güzel bir örnek verilmiş ve bize sorulan kuzeybatı güneydoğu yönünde uzanan bir vadi soruluyor. Yani hakim rüzgar yönü verilmiş ve yer şekli soruluyor. Kuzeybatı güneydoğu yönünde bir vadi bize soruluyorsa yine aynı yönde bir rüzgar gülü aramalıyız. E şıkkında bunu görmüyoruz. D şıkkında, B şıkkında, C ve A'ya dikkat etmenizi istiyorum. C şıkkında kuzey doğu, kuzeydoğu, güneybatı yönünde bir vadi görüyoruz. Fakat A şıkkında gerçekten de kuzeybatı ve güneydoğu yönünde bir bir vadi şekli söz konusu ve e, hakim rüzgar yönü de aynı şekilde olacağı için cevap A seçeneği olur. Aşağıda yine güzel bir etkinlik verilmiş ve doğu batı yönünde bir rüzgar frekans gülü verilmiş ve yer şekilleri nasıldır diye soruluyor. E, o zaman biz doğu batı yönünde bir vadi aramalıyız ve bunu da C şıkkında buluyoruz. Gerçekten de C şıkkında doğu batı yönünde bir akarsuyu görüyoruz ve vadiye göre hakim rüzgar yönünde şekillenir. Hakim rüzgar yönü ve yer şekilleri arasındaki ilişkiye dair yine güzel bir etkinlik var. K, L, M, N bölgeleri verilmiş ve buradaki izohips haritasına bakarak, bu bölgelerin yer şekillerine bakarak hakim rüzgar yönü hakkında fikir sahibi olmalıyız. Hatta çizmeliyiz. Mesela K merkezine baktığımız zaman doğu batı yönünde bir vadide olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hakim rüzgar yönünün de doğu batı yönünde olduğunu söyleyebiliriz. Doğu batı yönünde olduğunu söyleyebiliriz. Peki L merkezine baktığımız zaman kuzey-güney yönlü bir vadide olduğunu görüyoruz. L merkezi de kuzey-güney yönlü, kuzey-güney yönlü bir e, rüzgar frekans gülü oluşturur. M merkezi kuzeydoğu güneybatı yönlü bir vadide uzanmaktadır. E, dolayısıyla yine kuzeydoğu güneybatı yönünde bir rüzgar frekans e, gülü söz konusu olacaktır. N merkezi ise kuzeybatı güneydoğu yönlü bir vadide yer alır ve e, oluşturacağı e, rüzgar gülü de yine kuzeybatı güneydoğu yönünde olacaktır. Basınç merkezlerinin birbirine göre konumu da rüzgarın yönünü etkiler. Buna dair de kısa bir anlatım yapmak istiyorum. E, rüzgarın her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru olduğunu söylemiştik. E, fakat alçak basınç merkezi bu yönde değil de şurada oluşsaydı rüzgar muhtemelen bu yöne doğru esecekti. Ya da alçak basınç alanı şurada olursa rüzgarın bu yöne doğru eseceğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla alçak basıncın alanı rüzgarın yönünü de belirlemektedir diyoruz.